Hileyim. Yatın oğlum aşağı. Bir dakika. Seni de duydum panda be. Duydum be. Öldün. Lan. Oğlum ölümsüzlüğü keşfetmiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni hepiniz hoş geldiniz. Bugün kimsenin bilmediği loot yerine atladık. Tabii ki kimse bilmiyor burayı. Emin olabilirsiniz. Birazdan göstereceğim orayı. Rahat olun. Arkadaşlar bakın burayı kimse bilmiyor. Kesinlikle ilk çektiğimde 60.000 izlenmişti. Dedim bari tekrar çekeyim gene izlensin. <laughs> Nasıl taktik ama 10 numara değil mi? Bize bu kimsenin bilmediği loot yeri ve çevresini tutarak bir amaç çalışacağız arkadaşlar. Nasıl? İnanmayanlar buraya atlayıp buraya bakabilir arkadaşlar. Buraya da ev koymayı unutmuşlar. Ne yaptılarsa. Kankalar. Amacım siz değildiniz ama. Aa, asıl amacım da geliyor lan. Reis. Ne oluyor öyle? Yatın oğlum aşağı. Bir dakika. Seni de duydum panda be. Duydum be. Yazık oldu be aga adama. Güzel döndük, onu da vurduk arkadaşlar. Bir tanecik adam kaldı. Ama tabii ki bize killlerimizi çekeceğiz. Ne yapacağız yani? Aha. Gel gel. Lan onu kim vurdu? Lan başka ekip mi geldi? Aynen öyle. Star diye birileri gelmiş. Oo bot bir dur bot. Gözünü seveyim bir dur. Dur lan. Geliyor lan. Nereye geliyorsun hele? Faysal. Faysal sen hayırdır oğlum? Gördüm sizi. Siz gelirseniz vururum kanka. Lan bu kulübe neymiş? Bu kulübe olmasa var ya öldük herhalde. Kanka o adamı ben alırım ya. Ben kilimi alayım be kanka. Ne olur ne olmaz. Adam biraz sövsün. Siz sinirlenin bana biraz. Neyse dur. Lan! Oğlum! Lan Pomi sen nereden çıktın be oğlum? Ne ara geldin sen oraya? Bu nasıl oyun ya? Bak bu ses bug'ından nefret ediyorum. Adam arkama gelmiş. Sesini vermiyor bana ya. Ölseydim var ya. Allah'tan son anda fark ettim. Bir dakika. Sen de yatsana aşağı kanka bir. Şuraya geçme vakti geldi şimdi. E kanka öldün mü sen şimdi? Bak öldün şimdi. Pomi. Ama turuncu şey ne? Arabaymış. Ananı avradını. Oo arkadaş da geliyor. Gel bakayım. Oha lan adam az kalsın alıyordu beni. Allah bismillah. Neyse bizdenlermiş ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Beyler ezilirsiniz. Ezdim seni Yunus. Yunus balığı köpek balığına yakalandı arkadaşlar.
Kanka şu molotofu Allah kahretsin ya. Altta kalmış. Oo aslan hayırdır sen? Bir dakika atladı bu diğeri. Nereye atladın? Geliyorum lan. Kanka kapıyı iyi ki örttün biliyor musun panda? İyi ki örttün o kapıyı. Kanka sen artık gelemezsin be Berk. Berk geçti be Berk. Takım arkadaşın ellerim altında. O AVM alacağım arkadaşlar. AVM almazsam linçlenirim. Linçlenmemek için AVM alacağım. Zaten AVM alınmaz mı oğlum ya? Ne yapayım ya? İnternete bak ya. Kanka ya ne sıksın. Abi 600 MS. Lan Allah kahretsin. İnternetim çok kötü. Reis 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 dur abi. Çok güzel. Düzel lan internet. Bir dakika. Öldün. Lan. Oğlum ölümsüzlüğü keşfetmiş. Lan nasıl ölmüyorlar bunlar, ben anlamıyorum abi. Kaç 10 level yelek mi giydin? Kanka sen de bir elveda diyelim. Biri geldi. Bizimkilermiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir dakika. Kankam. Sen tutarsın şunu kafana Terminator. Kankam sen de şunu tuttu. Aa, tuttu, kan çıktı ama işaret çıkmadı. Ha bunlar zıplıyor ya. Neyse ben sıkmayacağım kanka sana. Ya bunlar sıkıyor ama ya. Bu nasıl bir hanettir ya? Bu nasıl bir şeydir ya?
Söyleyeceğim. Ne olur istek at. Ne olur 710 710 abi.
Yok yok kanka bak duydun beni bak. Yok arkadaş eklemiyorum. Kanka pardon kusura bakma arkadaş eklemiyorum. Kendim patlayacağım arkadaşlar. Bunlar binasın. Bana sıkma o elini var ya. <laughs> Güzel canlarım siz win alın. Lan ben nasıl üçüncü oldum lan? Ezerim. Ezemedim seni. Geldim ama. Reis. Bak bak bir mermi atsaydım be kanka. Olmadı ama. Tepe avantajını iyi kullandım değil mi? Katılıyor mu biri bana? Eyvallah. Allah. Ya kanka ama olmaz ki böyle ya. Allah kahretsin. Dur dur dur. Sen ne yapıyorsun? Bölü 3. Bunlar da bölü 4 falan mı? Hayır hayır abi yapma şu an. Kullanmayın şu silahları ya. Güzel bir silah verirsen bize stadyumu temizlemekte başlayabiliriz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Zaten bizim mekana da aha gelenler var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Allah kahretsin o pompalıyı sen mi aldın be kanka? Kanka bir dakika beklersen Allah bu olmaz. Gelin lan. Bombacı mülayimciliğimi konuşturayım mı arkadaşlar? Üstüme koşan bomba atacağım. Daha akıllısı var mı lan? Tamam tamam şakayı tut. <laughs> Patladın. Sen de gel. Yat aşağı. Yat aşağı kasap. Allah dayı dur, bu adam oyuncu dayı. Dayı bu adam oyuncu dayı, canıma bak. Bekle. Bekle bekle, can toplamam lazım. Kanka gel gel. Ne yapıyorsun? Benim kontrol ediyorsun.
Reis yattın aşağı sanki ölüm meleği. Allah bu ne oğlum? Rina Rina derdi Barış bra. Yat aşağı bakayım. Kanka bir saniye sen beklersen. Bir dakika bir dakika. Gel buraya. Sen de yat aşağı ve 1v4 hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hanemize 4 kill yazıldı. Çok iyi değil miydi ya? O M4 alırım onu. Ama Thompson'da M16'nın yerini alırım arkadaşlar. M16 gerçekten en berbat ötesi kullandığım silah ya. Bot bile daha iyi kullanıyor ya. Şu botu yatıralım aşağı. Güzel oldu arkadaşlar. Güzel. Güzel lootumuz var ama biraz can toplamamız lazım. Ah şu kiti alayım. Can, sen ne güzel adamsın ya. Bana kit verdi. Bu arada siz aşağıya video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. 60.000 aboneye doğru çok hızlı ilerliyor. Cansın. Abi alan ben ne diyeyim ya. <laughs> Arabamı niye alıyorsunuz ya? Aha gördüm sizi. Bak bak. Cengiz ne yapıyorsun Cengiz? Cengiz benim kilimi vurursam ben de seni vururum be aslanım. Olmaz ki böyle ama olmaz. Şu kili ben alayım kanka. Belli ki sizin kiliniz. Kaykayla kayacağım arkadaşlar. Kaykayla oraya, ondan sonra adamlara kayacağım. Nasıl fikir ama? 10 numara fikir abi. Oğlum ne olmuş burada? Arabalar marabalar. Seni bir çalayım mı kanka be? Seni bir çalayım mı be? Burada bayağı bir şeyler olacak gibi. Adam roketi var abi. Ne yapacağım ki ben ona ya? Gördün mü seni? Kanka hangimizi sprey daha iyi tartışmaya gerek var mı sence? Arkadan nasıl sıkıyorlar ya? Abi bir salın beni, bir rahat bırakın ya. Olmaz ki böyle ama ya. Lütfen beyler bayanlar ya. Dur reis, roketi atma şimdi dur. Zaten hemen at anasını satayım. Bitti mi mermin kanka? Bir artık bitmiş olsun. Gözünü seveyim, bu kaçıncı roket? Ah, araba da geldi. Yeter artık ya. Bu üçüncü roketi de evin içine attı. Şunu dışarı çıkmam lazım. Bir saniye. Buradan şunu bayarsam var ya. Beyza mı? Beyza özür dilerim. Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. <laughs> Beyza kusura bakma valla. Benim şimdi oraya oynamam lazım. Arabayla oynarsam ses yaparım. O yüzden birazcık tabana kuvvet diyeceğim. Lan bizimkileri vuruyorlar. Cengiz vurursun aslanım be. Olmadı lan. Olmadı lan. Oğlum İlyas nasıl bizimkileri vurursun lan? Ben şimdi sizi vurmaz mıyım lan? Geliyorum ha. Ya şunu loot'u bana. Aha. Beyler bomba mı istiyorsunuz? Dur lan bozuldu anasını satayım. Tut şunu. Yapamadım istediğimi. Hileyim. Hile gibi sprey. Kanka senin var ya. Bekle.
Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı oğlum. 1v1 kaldık sanki bu etkililer. Gel bakayım buraya, gel gel, hadi hadi piklesene. Pikledin. Allah kilimi çaldı. Legend bittin oğlum sen. Vallahi kusura bakma bu etkililer. Kanka vallahi kusura bakma. Bak duruma da adam geliyor. Reis. Yani benden habersiz drop almak falan sen hayırdır? Bot hoş geldin kanka. Yani burası çok of. Bak ya. Lan bıktım, killerimi çaldırılmasından bıktım. Bu sefer direkt bitirmeyi oynayacağım ya. Yeter. Keskin anı da çaldılar. Şuraya Allah. Kanka bir dur bir dur. Herhalde SKS atıyorlar, bir dur. Aa, nereye gideceğim oğlum ben? Hiçbir yer yok, dur. Allah cana bak. Allah vuramaz ki, vuramaz ki, vurdum vurdum bak vuramadın ha. Koluna koluna yazık. Dur şurası kit basayım. Cana bak, adam bir tane daha şey attı şansına. Böyle bir şey olabilir mi? Kanka öyle bakma bana. Öyle bakma bana, kıyamam sana. Tut şunu bakayım. Öldü sanki Romeo. Juliet nerede Romeo? Juliet'ini çalacağım ha, haberin olsun Romeo. Geçiyorsun be kanka. Ne yapacağız? Reis sen de şu bombayı içine alırsın gibi hissediyorum. Aldın be. Bekle, bu bombayı da dışarıdan gelen arkadaşın alacak dayı. Hayır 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 ya, hayır ya. Ya bu da olmaz ki ya. Böyle mallık yapamam ya. Ağlamak istiyorum ya. Bu ne abi, gözümü seveyim ya. Ulan ya.